Benim için döndün mü? Ha? Aa, sen annem değilsin. Aa!
Tebrikler millet. Şimdi kim tuzağa düştü, ha?
İnkar etmeyeceğim. Sen sağlam bir rakipsin.
Aa, teşekkürler. Sen de fena değilsin.
Orada kullandığın Grand Spora manevrası mıydı?
Fark ettin mi? Biliyor musun, önce Orpheus pozisyonu üzerine gideyim dedim ama yanımda süt olmadığı için...
Affedersin, böldüğüm için özür dilerim ama bizi neden öldürmeye çalıştın? Ve bu şey de nedir?
Hazinem, çalmak için döndüğünüzü sanmıştım.
Dönmek mi? Galiba bizi ilk gizem şirketiyle karıştırıyorsun.
Hey! Şimdi sen söyleyince gerçekten de hiç hatırladığım gibi değilsiniz. Özellikle de şu papağan.
Teşekkür ederim.
Korkunç, çok korkunç bir hata yaptım. Ne oldu bana? Galiba Cadılar Bayramı gecesi başladı ve... Ailem gizemli bir şey bulmuştu. Kristal koyun altında yattığı söylenen hazineyle ilgili bir ipucuydu. Bizi açgözlülükle kirletti. Onu tam elime geçirmiştim ki yer sallanmaya başladı ve bütün evimizi yuttu. Ailemdeki herkes geçen zaman içinde yaşlanıp öldü. Ben bunu fark etmedim bile. Sonra o meraklı çocuklar geldiler. Hazinemin peşindeydiler, biliyordum. Onları gizlice gözetledim. Bütün eve onların zayıflıkları üzerine kurulu tuzaklar yerleştirdim. Evet. Ah, ama gittiler.
Yani bunca zamandır dönmelerini mi bekliyordun?
Gerçek söylenmeli. Zaman kavramını kaybettim. Ha, gerçekten o kadar oldu mu? Nasıl görünüyorum? Kendimi bırakmamışım değil mi?
Hayır.
İyi görünüyorsun.
Ah, saç tarzını çok beğendim.
Tüm hayatım heba oldu. Ah. <laughs> Bu ilk modellerimden biridir.
Neler oluyor?
Bir sürü tuzak birden çalışınca fay hattı tetiklenmiş olmalı.
Çabuk elimi tut.
Beni merak etme. Kaçmak için bir fırsatınız var.
Ama hazinen...
Kaçın. Sizde kalsın. Umarım size bana getirdiğinden daha çok mutluluk getirir. Gidin, şimdi gidin. Çok geç olmadan o çatlaktan çıkın.
Bunca şeyden sonra bizi o kurtardı.
Yoksa biz mi onu kurtardık?
Evet ama onun şey olduğunu söylemişti.
Lanetli.
Bu şey her neyse artık bizim sorumluluğumuzda. Ama asıl soru şu. Başka parçalarda var mı? Ve varsa onları başka kim arıyor?